Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. dört tane bitişik nizam, yani altı yüz metrekare arsa içerisinde dört tane bitişik nizam villa tanıtacağım. Her bir villamız dört artı bir açık mutfaktır sevgili arkadaşlar. dört artı bir açık mutfak. Yola cepheyiz. Bir de bunların iki tane yol cephesi, mustakil girişli hepsi. İki tane yol cephesi, iki tane de arka cepheler var. Arka cepheler havuzludur. Yol cepheli otoparklıdır. Şimdi e, üzerinde bulunduğum alan otopark alanıdır. Yani gördüğünüz demir kapı açıyorsunuz, otoparka giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ön tarafta güzel bir bahçemiz mevcuttur. Varanda alanımız mevcuttur. E, değerli arkadaşımız çim sistemini çok güzel bir şekilde döşemiş. Yani isterseniz çim yaparsınız, isterseniz ekim biçim yaparsınız. Şuraya da aynı şekilde dizaynı yapmış. E, limon çamlardan e, çam ağaçlarını dikmiş. Ses ısı yalıtımlı, e, deprem yönetmeliğine uygun. Hakikaten çok beğendiğim bir işçilik var burada. Sevgili arkadaşlar, şimdi villanın içerisine doğru gidiyoruz. Tabi villanın içerisine doğru gitmeden önce çelik kapının hemen ön tarafında böyle e, yirmi santim yüksekliğinde bir alan yaratmış. Tabi istenilirse burası kapatılıp e, portmanton yeri, e, ayakkabılık yeri, elbise asma yeri de yapılabiliyor değerli arkadaşlar. Şimdi villanın içerisine doğru gidiyoruz. Evet, her bir villamız elli metrekare e, temeli oturuyor. Yani dört tane villanın e, her biri elli metrekareye oturuyor değerli arkadaşlar. E, tabii arkadaşımız e, inşaatçıdır. Yani A'dan Z'ye kendisi ilgilenmiş. Panjur sistemleri, sineklik sistemlerini yapmış. Hatta klima sistemlerini duvarın içerisinden götürmüş. Biliyorsunuz klimayı taktığınız zaman sonradan kablo falan çekmek biraz hem görüntü kirliliği yaratıyor hem de zor bir işçilik çıkıyor. Tabii e, ters ışık e, spotlanmalar verilmiş. Aynı zamanda spotlanmalar da kristal şekilde e, güzel bir görsel efekt vermiş. Değerli arkadaşlar, hemen burada da bir televizyon ünitemiz mevcut. Gel kardeşim. Televizyon ünitemiz mevcut. Çok fazla abartılmamış. Yani güzel gri bir boyadan yapmış. Yanlarına da gene e, ışık sistemini koymuş. Karşı tarafta da gördüğünüz üzere güzel bir kitaplık. İsterseniz kitaplık olarak kullanırsınız. İsterseniz de e, çiçek, vazo tarzında bir şeyler yerleştirebiliyorsunuz. Çünkü çok güzel. Değerli arkadaşlar, biraz da mutfaktan bahsedeceğim. E, yani kısmen ayrı mutfak diyebiliriz. Çünkü mutfak gömme e, bir yere denk gelmiş. Gördüğünüz üzere buzdolabı yeri, fırın yeri, mikrodalga yeri değerli arkadaşlar. Burada da e, set üstü ocak yerimiz, davlumbaz yerimiz, e, mutfak bankosunu da e, siyah granitten kullanmış. Evyesini de gene siyah granitten kullanmış. Çok kullanışlı, çok güzel bir e, mutfak dizaynı. Hemen şurada da e, bulaşık makinesi yerimiz mevcuttur. Hakikaten hoşuma gidiyor değerli arkadaşımız, güzel bir işçilik vermiş. Eline sağlık.
Ee, sevgili arkadaşlar, şimdi dışarıyı tanıttık. Ee, dediğim gibi altı yüz metrekare arsa içerisinde dört tane bitişik nizam villa konulmuş buraya. Her bir villa elli metrekare temel oturumu vardır. Villaların e, her biri dört artı birdir. Ön cepheler otoparklıdır. Arka cepheler özel yüzme havuzludur. Fiyat standarttır. Değerli arkadaşlar, alt tarafı size elimden geldikçe anlatmaya çalıştım. Şurada da bir el yüz yıkama yerimiz mevcut. Tabi vitrifiye malzemeleri gelmedi daha. Klozeti, musluğu, Hilton dolabı gelmedi. Yakın zamanda onlar da monte edilecek. Alt katı tanıttıktan sonra şimdi yukarı kısma çıkacağım değerli arkadaşlar. Hemen e, yukarı kısma çıkmadan önce size biraz basamaklardan bahsetmek istiyorum. Alın kısımları siyah, e, beyaz granit, üstü de siyah granit malzemeden kullanmış. Spot lambalar verilmiş. E, alüminyum korkulukları, el tutamakları gerçekten çok güzel bir renk uyumu yapmış. E, spot lambalar sensörlü değerli arkadaşlar. Bizi görünce yanıyor. Yani e, güzel bir sistemle yapılmış. Değerli arkadaşlar, şimdi üst kata çıkarken mini bir holumuz var. Holun direkt karşısında bir banyomuz var. Gördüğünüz üzere gerçekten banyoda çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi e, yeni bitiyor villamız. Şuraya e, temper camdan, siyah temper camdan duşakabin gelecek. Klozet yeri, Hilton dolabı burada olacak. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hilton dolabının üzerine son derece şık, modern bir e, avize şeklinde güzel bir şey yapmış. E, tavanda e, bordex malzemeden kaplamış, orta yerlerinde spot malzeme kullanmış. E, evet arkadaşlar, şimdi birinci odamıza gidiyoruz. Dediğim gibi yola cepheyiz. Birinci odamız yirmi iki metrekaredir sevgili arkadaşlar. Ebeveyn banyoludur. Gördüğünüz üzere Çamsa'nın sekiz milimlik laminat parkesini döşemiş. Renk uyumunu çok güzel bir şekilde yapmış. Ters spotlar verilmiş. Ön tarafta da son derece geniş, ferah, güzel bir balkonumuz mevcut arkadaşlar. Sinan Bey, şuradan karşıdan gösterebilirsiniz. Şu iki bina arası komple caddedir. Yani caddeye cephesiniz. Ee, hiçbir şekilde e, boğunak bir yer değil. Dolayısıyla o yüzden yol, ön cepheyi tanıttım. Hemen Sinan Bey size ebeveyn banyolu demiştim. Vitrifiye malzemeleri gelmemiş. Vitrifiye malzemesi geldiğinde tekrar çekimini yapacağım değerli arkadaşlar. Banyonun içerisinde siyah granit malzeme kullanmış duvarlarına. Zemine de e, beyaz granit kullanmış Bien Seramiğin sevgili arkadaşlar. Şimdi ikinci odamıza geçiyoruz. Aşağı yukarı metrekaresi burası iki metre daha ufak. Öbürü yirmi iki metrekare, burası yirmi metrekare değerli arkadaşlar. Yatak başlarına çok güzel vavyen şeklinde iki tane aplik lamba kullanmış. E, tavan yüksekliği gerçekten çok güzel. E, üç metre tavan yüksekliği var sevgili arkadaşlar. Tabii üç metre çok fazla oluyor. Kendinizi basık hissetmiyorsunuz. Dolayısıyla alçıpanla spot ışıkları verirken de biraz düşürme var. Yani şu anda neti iki seksen kalmış. yirmi santim de spottan düşürmüş tavanı. Tabii kullandığı elektrik malzemeleri de gerçekten çok güzel, sık kullanmış. E, merkezi sistem kullanmış değerli arkadaşlar. Çanakla uğraşmıyorsunuz. Yani fiber altyapısı, kanalizasyonu hepsi mevcuttur. Hiçbir şekilde bir problem yok.
Değerli arkadaşlar, şimdi üst kata gidiyoruz. Ee, üst kata gitmeden önce de koridor kısmında güzel bir ışıklandırma sistemi yapmış. Demin mermerden bahsetmiştik. Klasik mermerler zaten aynı şekilde devam ediyor değerli arkadaşlar. El tutamaklarımız, sensörlü lambalarımız. Tabi e, burada e, kadraj alabiliyor mu bilmiyorum. Tavanın üstü de güzel bir görüntü vermiş. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde burada da iki tane odamız, bir banyomuz var. Buradaki banyoda siyah granit zemine kullanmış, beyaz graniti duvara kullanmış. E, aralarına da alüminyum nikelaj şeklinde aynalı çıta kullanmış. E, değerli arkadaşlar, hemen burada üçüncü odamıza geçiyoruz. Bu odamızda yaklaşık yirmi metrekare. Gördüğünüz üzere e, hemen önünde bir penceremiz mevcut. Tabi e, e, panjurları ben açmadım. E, şu anda açmak istiyorum. Işık açısından daha iyi ışık gelsin anlamında. Dediğim gibi vavyen şeklinde iki tane aplik kullanmış. E, ters ışığını beyaz şeklini kullanmaya çalışmış değerli arkadaşımız. Üçüncü odayı tanıttıktan sonra şimdi dördüncü odamıza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü odamız on sekiz metrekare sevgili arkadaşlar. Buraya e, artık bilmiyorum çocuk odasını yaparsınız, misafir odasını yaparsınız bilmiyorum. on sekiz metrekare, her odada telefon, televizyon sistemimiz mevcut değerli arkadaşlar. Bu gördüğünüz televizyon kablosu bütün odalarda, yani dört tane odada da televizyon sistemi hazır. Yukarıda çünkü çanakla uğraşmıyorsun, elemi var yukarıya. Yukarıda sadece onu bağladıktan sonra hiç probleminiz kalmayacak. Evet değerli arkadaşlar, dördüncü odamızı tanıttıktan sonra ben şimdi teras kısmına çıkıyorum. Terası da size anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, terasımız yaklaşık on iki metrekare terasımız var. E, terasın içerisinde de şurada güzel bir e, depo alanımız mevcut sevgili arkadaşlar. Burada da işte e, çamaşır makinesi koyabiliyorsunuz, termosfonunuzu koyabiliyorsunuz, killer olarak kullanabiliyorsunuz. Nasıl isterseniz çok güzel bir depomuz var. Burayı da o şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Dediğim gibi Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz sevgili arkadaşlar. İnşaatların yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Yola cephe altı yüz metrekare arsa içerisinde dört tane bitişik nizam villadır sevgili arkadaşlarımız. Ee, iki tanesi yol cephesidir, iki tanesi arka cephedir. Girişleri tamamen bağımsızdır, tamamen mustakil girişlidir. Arka cephedeki villalar havuzu mustakil kendilerine aittir. Ön cephedeki villaların havuzları yoktur değerli arkadaşlar. Ee, ön cephenin e, villanın e, havuz alanını da otopark olarak kullanmış değerli dostumuz. E, hiç fiyat farkı yok. Yani dört tane villamızın e, her birinin fiyatı bir milyon altı yüz bin T L sevgili arkadaşlar. bir milyon altı yüz bin T L. Dolayısıyla diyeceksiniz ki neden arka cephe böyle, neden ön cephe? Ön cephe ile arka cephe arasında fark var. Malumunuz biliyorsunuz e, ön cephelerde şerefiye parası var ama e, arka tarafta da yüzme havuzu var. Yüzme havuzunda biliyorsunuz bir maliyeti vardır değerli arkadaşlar. Arkadaşımız o şekilde yapmış. Ama arka tarafın bahçeleri daha geniş, daha ferahtır.
Dolayısıyla Miraç Emlak olarak bugün e, size Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeki dört artı bir açık mutfak villayı tanıttık. Siz Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bir bayram bu. Ne? Başka bayram. Tabii banka. Börek bütün bir yerde millet bütün yandan sürüp.